Son Söz Kitabın başından buraya kadar yazılanlardan anlaşılıyor ki, dinde reformcu, sabit bir görüşe ve ilmi bir kanaate sahip değildir. Ehli sünneti lekelemek için çeşitli bahaneler aramakta, bin bir dereden su getirmektedir. Mason olan hocasının kurnaz siyasetini kullanarak ve ana dili olan arabî kitaplardan gelişi güzel misaller toplayarak ve uzun tercümeler yaparak kendisini din alimi olarak tanıtmaktadır. Genç din adamlarımızın ve saf, temiz Müslümanların bu kurnaz ehli sünnet düşmanının yalan ve iftiralarına aldanmamaları için bu naçiz reddiyemizi yazdık. Din adamı bölücü olmaz adını verdiğimiz bu kitabın hülasası ve gayesi ehli sünnetin dört mezhebinin ayet-i kerimelerden ve hadis-i şeriflerden çıkarılmış olduğunu bildirmektir. Şimdi elde bulunan fıkıh kitaplarında hadis-i şeriflere muhalif hiçbir bilgi yoktur. Birbirlerine muhalif görünen içtihatlarından yalnız birisi doğru ise de yanlış olanlarını taklit edenlere de sevap verileceği Hadis-i şerifte bildirilmiştir. Bunun için dört mezhebin ittifakla bildirdikleri yapılınca sahih ve makbul olacağı gibi ihtilaflı yerleri yapılınca da sahih ve makbul olacaktır. O halde müçtehit olmayan her Müslümanın her işinde dört mezhepten birini seçip taklid etmesi ve mezhep imamının delilini aramaması lazımdır. Çünkü tabiinden yeni imana gelenler eshab-ı kiramı taklit ederler delillerini hiç sormazlardı her müslüman beğendiği seçtiği mezhebin her meselesini yaparken Kur'an-ı Kerim'e veya hadis-i şerife uymakta olduğuna inanmalıdır bugün müçtehide de lüzum kalmamıştır çünkü din bilgilerinde açıklanmamış bir şey kalmamıştır kemale gelmiş olan bu dine ilave edilecek bir şey de yoktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıyamete kadar olacak her şeyin hükmünü bildirmiştir. Mezhep imamları da bunları açıklamıştır. Bunların günlük olaylara tatbiklerini müçtehit olmayan alimler yapar. Her asırda gelecek olan mücedditler bu işi yapacaklardır. Fakat içtihatla yeni hükümler çıkarmayacaklardır. Çünkü buna lüzum kalmamıştır. Helal ve haram ve her delil açıklanmıştır. Şimdi saadet ebediyeye kavuşmak isteyenin ehli sünnet itikadını kısaca öğrenip bunlara iman etmesi, sonra dört mezhepten öğrenmesi mümkün ve kolay olan birini seçip günlük işlerini ve ibadetlerini sırası geldikçe o mezhebin kitabından öğrenerek yapması lazımdır. Her memlekette bir mezhebin bilgilerini bildiren doğru ilmihal kitapları vardır. Ele geçirilmeleri kolaydır. Bu kolaylık Allahü Teala'nın bu ümmeti Muhammed'e olan büyük ihsanıdır. Sapıkların, mezhepsizlerin, dinde reformcuların ve para kazanmak için konuşan ve yazan cahillerin ve İngiliz kâfirlerine aldanmış olan cahillerin yaldızlı sözlerine ve yazılarına aldanmamak için çok uyanık olmalıyız. Esselamu ala men ittebi al huda.